Çorba güzel olmuş ha, eline sağlık.
Bence de.
10 yılda nihayet öğrenebildi yemek yapmayı.
Aslında dün yapmıştım ama sen yine eve gelmeyince yiyemedin tabii.
Dün gece devriyen yoktu. Ben evde zannediyordum seni.
Hayda, pot mu kırdım ben?
Kırdım evet. Bir ihbar geldi, ona gittim. O yüzden geç geldim eve. Altında bir şey arama yani, yok bir şey.
Yine çok gizemlisin Mesut.
Selin.
Ben bir fırına bakayım.
Ne o, inandıramadık galiba seni.
Mesut peki dedim. Daha ne diyeyim? Anlatmak istersen anlat. İstemiyorsan anlatma.
Bir tartışmasak ya ha? Evet, bir iş var başımızda ve gizli kalması lazım. Yani saygı göstersen buna ha? Çok mu şey istiyoruz yani?
Baştan böyle dürüst olsam ben de hiç kurcalamam zaten bunu. Yani gizlilik hoşuma gitmiyor benim. Ama madem böyle istiyorsun böyle olsun. Tamam.
Su getir içeriden.
Tamam.